Değil mi?
Tabii ben alayım.
Şimdi sanığımızın şöyle bir beyanı oldu.
Evet.
Olay halinde ben aynı okulda Ömer Türkçe de öğretmen olarak görev yaptım. Şikayetçinin müdür yardımcısı olarak görev yaptım. Öğretmen çocuklarla görüşmeye
Evet.
Bağırdı. Okulda müdür yardımcısının kapısında sanığı, şikayetçi ve olaylarda gözlemleri çocuğunu gördüm. Sanığın elinde bir bıçak vardı. Gelişigüzel sallıyordu. Müdür yardımcısı saldırı endişesiyle oradan kaçmaya çalıştı. Ben sanığı sakinleştirmeye çalıştım. Elinde bıçak vardı demiş.
Müdür Bey, o ifade tamamen yalan, odada kimse yoktu.
Diyebiliriz mi? Öyle diyelim.
Hatta daha önceki beyanlarda
Beyanını kabul etmiyorum.
emniyetin devreye girmesini istiyorum ben artık.
Olayda odada kimse yoktu dedi.
Evet. O ve öğrenci velisini
Bitti. Öğrenci velisini dinledik daha önceden.
hani çağırdım demişti o beyanda da. Hayır.
Biz öğrenci velisini tanık olarak dinledik.
Hani beni kimse çağırmadı demişti o da.
Kim? Müveccel Özçelik'ti.
Evet.
Duruşmaya daha önce geldiği ifadesini aldık.
Evet.
Başka geçelim. Sanığın.
Benim anlamadığım hakim bey, neden emniyet 1,5 yıldır veya bir savcı görmedim de sürekli doktor görüyorum ben.
Şimdi bakın, biz sizi hastaneye sevk ettik. Bir rahatsızlığınızın bulunduğu tespit edilmiş. Bununla ilgili mutlaka öncelikle o tedavinizin devam etmesi gerekiyor. Sonraki sürece tabii tedavi sürecinin sonrasında karar verilecek.
Onu.
Öncelikle bu tedavi sürecinin bitmesi lazım.
Mesela o adli tıpta gittiğimde bana sürekli Ramazan'a bıçak çekmişsin, kovalamışsın.
Hı.
Bilmem Mehmet'e, hayır Ramazan bana çekti hatta. Kapıyı taktıramadım.
Adli olaylar farklı bir konu.
O imza bile sahte bunun.
Öncelikle bizim için önemli olan sizin bir an önce bu tedavinizin sağlanması.
Tedavi
Siz o tedavi sürecine uyacaksınız.
sürecine uyuyoruz ama o imzalar nasıl başka imza atılıyor?
Öyle diyelim.
Ben çok iyi.
Onların değerlendirmesi bize ait. Yani mahkeme karar verecektir o belgelerin ne kadar gerçek olduğu konusunda.
Hani bu emniyet veya savcılık makamı ilgilenmiyor mu bu şeylerle? O,
Savcılık davasını açmıştır ve dava bitmiştir. Bundan sonrası mahkemenin karar vereceği bir konudur.
bak hukuki şeyler ben hiç prosedürler nasıl işliyor bilmiyorum ama o beyanlar yalan.
Devam edelim. Sizin mahkeme size bir avukat görevlendirdi.
Avukatımı göremedim daha.
Duruşmalara gelmişti daha önce.
Bir kere geldim, bir kere gördüm.
O savunmanıza, yani suçla ilgili savunmanıza yardımcı olmak üzere görevlendirilmiştir.
Artık gizli kapılar ardında ne oluyor bilmiyorum.
Sizin iddialarınızla ilgili,
Bana mühlet isterim.
siz beni dinleyin. Sizin iddialarınızla ilgili ancak siz ayrıca savcılığa şikayette bulunabilirsiniz.
Ha, öyle bir hakkımız var mı böyle ben?
Tabii ki vardır.
Ben kanuni şeyleri hiç bilmiyorum bak.
Anladım. Size ifade ettiğim gibi siz kendi şikayetlerinizi savcılığa ayrıca şikayet konusu yapabilirsiniz. Bu sizin hakkınızda şikayet edilen konularla ilgili bir yargılama. Sanığın TCK'nın 32. maddesi kapsamında İstanbul Adli Tıp Kurumu 4. İhtisas Kurulu'na sevk edildiği, TCK'nın 32. maddesi kapsamında rahatsızlığının bulunduğunun belirtildiği ve koruma ve tedavi amaçlı tedbirin uygulanmasının uygun olacağının bildirildiği görüldü. Sanıktan soruldu. Tedavinize devam ediyorsunuz.
Şeyde Bakırköy'e gidip geliyorum.
Anladım. Ben Bakırköy'de tedavime devam ediyorum dedi.
Ama şey hastanede yatma yok.
Anladım. Açığa geçelim. Tanıktan son soru soruldu. Ben savunmalarımı tekrar ediyorum dedi. Dosya incelendi, araştırılacak başka husus kalmadığı anlaşıldı. Açık yargılamaya son verildi. O
Mazeret reddedilsin yapayım mı?
nereye yazdınız onu? O yukarıya al onu, mazeretin altına. Gereği düşünüldü. Belgesiz mazeretin reddine karar verildi, açıklandı. Açık yargılamaya devam edildi. Bu size verdiğim dosyada ilk sayfada var. Tedaviyle ilgili bir şey. Dosya incelendi, araştırılacak başka husus kalmadığı anlaşıldı. Açık yargılamaya son verildi. Evet, mahkememiz yapılan yargılama sonucunda öncelikle bu tedaviye devam etmenizi ve tedavinizi sonuçlandırmanıza kadar bu sürece uymanıza karar vermiştir. Eğer o sürece uymamanız halinde ceza verilmesi söz konusu olabilecektir. Tedavi tamamlandığında zaten dava ortadan kalkacaktır. Anladınız mı söylediğimi?
Ama orta ha, onu anladım da ortada benim mazeret hani benim mağdur olan benim esas.
Söylüyorum ya, siz kendi şikayetiniz konusundan ayrıca şikayette bulunabilirsiniz. Bu bizim yaptığımız yargılamanın sonucu. Biz yargılama sonucunda bu suçu işlediğinize kanaat getirdik. Ancak Bir rahatsızlığınızın bulunduğu, bu rahatsızlığınız sebebiyle tedavi koşullarına uymanız halinde bu cezayı çekmekten kurtulacaksınız. Tedavi koşullarına uymadığınızda bunun cezanın verilmesi söz konusu olabilecektir.
Peki hakim bey, bu iftira kapsamında bir suç yok mu bu?
Onu söylediğim gibi kendiniz şikayet edebilirsiniz savcılığa. Sizin hakkınızda iftira edildiğini.
Hani ben daha önce birçok şeyi kamera görüntüleri şu bu bile vardı. Şantaja giriyor diyerekten hepsini imha ettim. Hani emniyetin devreye girip bu suçları ortaya çıkarması lazım.
Onları bilemiyorum. Onları savcılığa şikayet konusu yapabilirsiniz. Buyurun çıkabilirsiniz. Size söylediğimiz tedavi koşullarına uymanızı biz tavsiye ediyoruz. Anladınız mı? Buyurun çıkabilirsiniz.
Hani şu an
Şu an biz kararı tedaviye uymanız yönünde bir karar verdik. Bu biraz önce söylediğimi açıkladım ya size. Bu tedaviye uymak zorundasınız.
yo tedavi uyuyoruz da bu ortada bir suç var ama bana karşı yapılmış.
Onları söylediğimi anlamıyorsunuz o zaman. Bununla ilgili savcılığa şikayette bulunabilirsiniz diyorum. Size yapıldığını belirttiğiniz suçlarla ilgili. Ama biz bu suç davada bu suçu sizin işlediğinize kanaat getirdik. Mahkememizin kararı budur. Bununla ilgili de tedavi koşullarına uyacaksınız. Tedavi tamamlandığında dava ortadan kalkacaktır. Buyurun çıkabilirsiniz.
Demek o suçları savcılığa ayrıca bir
Şikayet konusu yapabilirsiniz.
şikayet yok.
Hatta bak bir kapı kapını.